Ha, devamı da var, bitmedi.
Budur işte ya. Yani bu...
Yani bakar mısın?
Abi, Abi kusura bakma. <laughs> Ben özür diliyorum.
İbrahim selamlar, hoş geldin.
Selam Kaan, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim.
Seni ekranlarda dinliyoruz. Burada da ekran önünde görmek bizi de çok mutlu etti.
Evet. Teşekkür ederim. Sen de çok güzel bir ortam oluşturmuşsun gerçekten.
Cem selamlar, hoş geldin.
Hoş buldum, merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın Kaan?
Ben de iyiyim. Soner selamlar.
Selamlar.
Nasılsın abi?
İyiyim, bu iyileştim sonunda.
İ- İyileştim top.
Sağlıklı olmak ne güzelmiş.
Değil mi?
Geldik, gördük. Ben ilk defa geldim. Çok beğendim. Zaten izliyordum YouTube'da. Geceleri özellikle böyle yatmadan önce.
Şey böyle uyku üstlüğü, altlığı olarak.
Evet, uyku altlığı böyle güzel oluyor.
Bir önceki videomuz güzel yorumlar aldı, güzel izlendi.
Eğlenceliydi.
Eğlenceliydi. Tabii tavsiyeler de aldım. Eminim sen de öylesindir. Linçlendiğimiz noktalar da oldu. Ama bunlar da işin cilvesi diyelim.
Bıyıklarım bile linç yedi. Onun...
Bıyıkların linç yedi. Evet ya.
Benlik sıkıntı yok ama onlar biraz alınmış.
Ben yakıştırıyorum bıyıklarını.
Yani.
Ben seviyorum bıyıklarını yani. Bugün de kaleci konseptiyle karşındayız.
Güzel, havalı.
Sevdiğimiz bir konu.
Sevdiğimiz bir konu. Benim özellikle çok sevdiğim konulardan biridir. Senin için beş tane video hazırladık.
Evet.
Bu videoları izledikten sonraki tepkilerini merak ediyoruz.
Benim de bu arada maç anlatırken en çok böyle sevdiğim sekanslar hep kalecilerin inanılmaz kurtarışları. Hani gol değil, rövaşata değil, hiçbiri değil. Kaleci inanılmaz bir kurtarış yaptığında ben acayip keyif alıyorum. O yüzden benim için de güzel bir konu.
Bakalım bunlarla alakalı neler düşünüyorsun? Nasıl kurtarışlar?
Ha, kurtarış değil mi? Öyle <laughs> geçen video gibi kalecilerin başka şeyler yaptı ya.
Kurtarışlar. Yok, bu, bu, bu güzel kurtarışlar.
Tamam. Sırf topla iş varsa okey.
Kurtarışlarımız var bunda. İstersen ilk videomuzla başlayalım.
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 Uf, double save.
Oo, en, en sevdiğim şey bak, double save.
Ter Stegen üst üste iki kurtarış. Yani Ter Stegen'in ben çok daha iyi kurtarışlarını hatırlıyorum ama yani bu da inanılmaz. iki bin on dokuz bir La Liga maçı. Sevilla'ya karşı oynuyor burada.
Muazzam bir şey. Yani kalecinin hızlısı makbuldür bu arada. Bir kaleci olarak Kaan katılır mı bilmiyorum ama kaleci dediğin hızlı olacak. Yani öyle uzun boylu işte şey kaleciler var ama benim en sevdiğim hızlı kaleciler. Baksana abi herife nasıl uzanıyor.
Ha, devamı da var, bitmedi. Ter Stegen. Uuu.
Bir de Dortmund maçındaki bir penaltı kurtarışını hatırlıyorum. O gelir diye bekledim Ter Stegen'i görünce aslında ama bu da gerçekten muazzam bir kurtarış.
Şöyle kalecilerin topu tokatladığı anlar çok iyi ya. Direkt böyle evet, evet.
O fotoğraf çektirme anı değil mi?
Hani vücuduyla kurtarınca falan zaten işin olayı bu da. Koluyla falan, yani şu uzvuyla falan kurtardığında müthiş estetik duruyor.
O
Ter Stegen ya. Vallahi çok üzülüyorum Ter Stegen'e de. Kariyerinin son <laughs> dönemlerinde abi ne yapıyorsun ya? Hani şimdi diyoruz ya Neuer, Casillas, Buffon. Tabii ki yani bunlar tarihin en iyi kalecileri ama Ter Stegen başka bir potansiyeldi ya. Vallahi.
Prime Ter Stegen.
Prime Ter Stegen'in gideceği nokta çok acayipti. Sakatlıklar üzdü maalesef.
Ter Stegen'in prime döneminde ben izlemekten çok keyif aldığım kalecilerden biriydi. E, benim için birkaç tane kaleci var böyle unutamadığım ve bende yeri ayrı olan. Biri de Ter Stegen'dir, biri Oliver Kahn'dır, biri de Lehmann'dır. Burada da hani çok ekstra bir performans.
Yani bu maç kazandırmak budur yani. İşte double save dedim ya. Bunu yapmak kolay değil. Gerçekten kolay değil. doksandan top çıkarmaya benzemiyor bence.
Ter Stegen'in dediğim gibi yani ben çok net bir şekilde o Dortmund maçındaki kurtarışını hiç unutmuyorum. iki bin on dokuzdu galiba. iki bin on dokuz yılındaki orada bir penaltı kurtarışı. Penaltıdan sonra öyle bir refleksle dönüyor ki yani tam top gole gidiyor dediğin anda bir anda dönüyor ve topu tek bir hamleyle falan alıyor. O inanılmaz bir kurtarıştı ama bu da gerçekten muhteşem. Yani bir anda dönüşü, tekrar ikinci kurtarışı yapması falan muazzam bir kurtarış.
Almanya'dan niye bu kadar kaleci çıkıyor ya?
Evet yani mesela Oliver Kahn da efsane.
Onun da mı fabrikasını buldular? Harbiden.
Ya Almanya futbol fabrikası zaten.
Zaten.
Yani futbolcu çok yetiştiriyorlar. Yani gençler arasında özellikle futbol oynama yüzdesi çok yüksek. Futbol yatırımları çok olan bir ülke.
Ama özellikle kalecinin bu kadar üst düzey çıkabilmesi çok iyi. Kalecilik de, kaleci olmayı çok isterdim. Futbol mesleğini yapıyor olsaydım eğer kaleci olurdum. İnanılmaz havalı.
Futbolda ben rebound kurtarışları çok seviyorum.
Evet ama e, o rebound kurtarışlarda yeni bir düzenleme geliyor galiba bu arada. Kaleci kurtardığı zaman kale vuruşuyla devam edecek diye bir şey okudum ben.
Penaltı olarak.
Penaltı ve penaltı atışlarında. Yani penaltılarda işte kaleci kurtardığında sonrasında oyun duracak ve kale vuruşuyla devam edilecek. Ama bu sadece görüşülüyor tabii. Yani FIFA ile İFAB bunu görüşüyor şu anda.
Şu an İngiltere'de bu uygulanıyor diye biliyorum hatta ben.
Onu bilmiyorum. Ben şu an uygulamaya geçmedi diye biliyorum ama böyle bir şeyin olmaması gerekiyor.
Bence de olmaması gerekiyor.
Yani o penaltı atışlarının ruhunu öldüren bir şey kesinlikle bence bu.
Bence de öyle kesinlikle.
Evet.
Kalecilerin bu tekrar tekrar kurtarışları efsane bir his yaratıyor.
Ya bir de acayip gollere biraz alıştık. Yani çok gördük, çok izliyoruz, çok maruz kalıyoruz. Reels'ta, Twitter'da, orada burada. Ama bunlar çok olmuyor. Bence o yüzden daha da etkileyici ve şey hissi çok güzel. Aa, gol oldu, yedi diyorsun ve adam öyle bir çıkarıyor ki çıldırıyorsun yani ekran başında anlatırken de öyle.
O zaman şimdi ikinci videomuza geçelim. Bir Premier Lig maçı iki bin on yediden Arsenal'e karşı David De Gea. Yine sevdiğim performanslardan biri.
Bakalım.
Bu arada yani Ter Stegen'e olan sevgimi söyledim. De Gea'ya da aynısını söylüyorum. Buraya galiba benim en sevdiğim kalecileri koymuşsun.
Bakalım, umarım ileriki kalecilerde de öyle düşünürsün.
Bakacağız. Evet. Yine üst üste mi geliyor? Yok bu sefer. Tamam, bu güzel bir kurtarış ama Ter Stegen'i yakalayamaz diyorum.
Yine üst üste iki kurtarış galiba. Bunu canlı izlemiştim. Bir bakayım.
Uf, çizgiden.
Burada ikincisini kurtarıyor muydu?
Ha bir de kendi kalesine. Ters duruş hesabı.
Yani çizgi üzerinde inanılmaz bir refleks gerçekten.
Ama tabii iyi performans devam ediyor. Bak bak işte yine kaleci hızı dediğim şey devreye girdi. Ben bunu da biraz daha normal karşılıyorum.
Şey harika değil mi böyle? Of.
Double save. Hani kaleci iki tane kurtarıyor. Boşta kalanı tamamlayacağım diyorsun, stoper çizgiden çıkarıyor.
Bak, refleks, hız, işte kedi gibi panter gibi derler ya, tam olarak budur işte ya. Yani budur.
Prime dönemi zaten. De Gea'nın prime dönemi. Hani bu dönemde gerçekten inanılmaz kurtarışları var. Bu da onlardan bir tanesi. Muazzam bir kurtarış. Yani önce az önce çizgi üzerinde, sonra gelip burada.
Vatan Millet Sakarya kurtarışları. Bayılırız aslında. De Gea da benim çok sevdiğim kalecilerdi. Uzun boylu kalecileri çok seviyorum. Cılız, ince, uzun. Bence kaleci öyle olmalı. Yani
Kale, kaleci dediğin uzun olmalı zaten ya.
ama ince de olacak biraz.
Değil mi?
Böyle şeyler vardır ya, e, örümcek adamlar vardır. Jelden ne denir onlara? Cama atarsın yapışır böyle.
E, tık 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 düşüyor sonra aşağı.
Çok satardı bizim çocukluğumuzda. Aynen aynen. Öyle sıçrayacak, uçacak, böyle cılız olacak her yere. Aynen.
Ahtapot musun değil mi?
Aynen öyle ahtapot gibi olacak. Severiz. De Gea benim favori kalecilerimdendir.
Türkiye'deki kalecilere baktığın zaman geçmiş dönem de olabilir de çok eskiye gitmeden bu tarz kurtarışları yapan kaleci olarak aklına biri geliyor mu?
Geçmiş dönemde.
Geçmiş dönem de olabilir.
Yani Rüştü diyebilirim aslında bu tarz kurtarış. Rüştü aklıma geliyor aslında. Senin aklına gelen var mı?
Benim aklıma Fabri geliyor direkt.
Fabri mi? Fabri. Evet evet doğru.
<laughs> Fabri'nin de bu tarz...
Sen
Bir de şey böyle ayaklar titreyerek bir yat kalkları vardı ama
ayaklar titreyerek aynen. Bir de abi boyu çok uzun. Yani o boya rağmen o yere yattığındaki refleksleri falan muazzamdı gerçekten.
evet kesinlikle muazzamdı. Tabii Courtois'nın da boyu uzun ama o Courtois.
<laughs> Doğru, o Courtois.
Bunun zıttı olarak, dediğim örneğin zıttı olarak Volkan Demirel. O kadar iri yarı, o cüsseye rağmen çok atikti.
<laughs> Evet.
Yani çok şaşırıyordum. Yani daha bir örneği yoktur herhalde. Hadi bizim ülkeye gelen kalecilerden diyeyim en azından.
Ya şöyle, Volkan çok nokta bir kaleci. Çünkü o kadar kalça genişliği olup, o kadar beli kalın olup da iyi kaleci pek çıkmaz.
Evet, çok elastik.
Volkan mesela o kalın beliyle gerçekten çok iyi bir kaleciydi. Yani çok her zaman gelecek bir kaleci fenotipi değil Volkan.
Kesinlikle.
Bu ikili üçlü kurtarışlar aşırı pil tüketen şeyler.
Hmm.
Yani iki kere yerden kalktıktan sonra üçüncüye yerden kalkmak yani refleksleri çok yavaşlatıyor.
Evet.
Çok zor bir şey. Deneyimlediğim için bunu kullanıyorsun ve yani o tepkiyi verdikten sonra yere düşüp ikinciye tepkiyi verdikten sonra yerden kalktıktan sonra bir kere daha kalkmak gerçekten çok zor bir şey.
Tüm vücut ağırlığını kullanıyorsun çünkü yani.
Çünkü refleksin çok yavaşlıyor. Görüş farkındalığın çok uzuyor, yavaşlıyor daha doğrusu.
Hmm. Hı hı.
Topun da nereye gideceğini önceden sezmek gerekiyor. Yaptığı ikinci kurtarış zaten ayağıyla olan topun nereye gideceğini tahmin ederek yapılmış bir hareket.
Tabii tabii. Hı hı.
Yoksa o kadar yakından da fark edip de refleks göstermek çok zor bir şey.
Benim kalecilik anlayışımda yine özel bir video olmuş. Tıpkı Ter Stegen gibi. De Gea'ya da yine buradan saygılar, sevgiler. Fiorentina'da hala iyi performans gösteriyor ki bir yıl ara verdi futbola. Acaba bu hızından ne kaybetti? Onu da bir Fiorentina maçı anlatarak görmek isterim.
Sıradaki videomuz Şampiyonlar Ligi'nde iki bin on beşte Barcelona'ya karşı Joe Hart. Geçen hafta Joe Hart'la ilgili bir nüansımız olmuştu videomuzda. Bu hafta da Joe Hart'la ilgili bir benim akıl almaz olarak nitelendirdiğim bir performans.
Bu kez güzel anacağız galiba Joe Hart'ı.
Güzel anacağız bu sefer. <laughs>
Bir önceki futbol tepki videosunda izledim Joe Hart'ın top toplayıcı çocukla girdiği münakaşayı.
Evet.
Ya karakter olarak inanılmaz bir karakter ama kaleci olarak da hani efsanelerden gerçekten. İzleyelim.
Bir geldi bile.
Güzel kurtarış. Uzaktan şutlarda zaten Joe Hart yemezdi yani onu.
Ya en oynanmayacak Barcelona'da bu ya. Uf. Üçgeni köklemiş burada.
Güzel, bu da bak açı kapatmak da zor bir şey bana göre. Hiç kalecilik yapmadım bu arada ama zor olduğunu tahmin ediyorum.
Evet, yine canlı olarak izlediğim maçlardan bir tanesi. Babamla birlikte izlemiştim hatta. Yani ikimiz de bu kurtarışı yaptığında gerçekten inanılmaz tepkiler vermiştik. Yani bu maç inanılmaz oynamıştı Joe Hart. Üst üste kurtarışlar.
Şu da direkt penaltı olabilecek pozisyonlar bak.
Açıyı ne güzel kapatıyor. Açı kapatmak da çok önemli.
Yani bir kere Barcelona'ya karşı kaleni gole kapatıyorsan bir başarı. Yani o Barcelona'ya karşı, iki bin on beş Barcelona'ya karşı kaleyi gole kapamak üstün bir başarı bence. Yani Messi, ya Messi bitmiyor ki Messi'yle de.
Kaleyi Messi'ye kapatmak.
İşte yok Iniesta'sı, işte hadi Xavi'nin son dönemleri artık ama işte Rakitic'ler bilmem neler çok olağanüstü başarı. Joe Hart bu arada diğer kurtarışlara göre daha az etkileyici buldum bu videoyu ben. Ama yine de Joe Hart'ın kariyeri belli, yeteneği belli ee, ve karşısındaki Barcelona, onu unutmayalım.
Bir kalecinin yapması gereken her şeyi yapmıştı bu maçta. Yani inanılmazdı. Ter Stegen Bayern Münih sırada <laughs> o yer.
Çizgi kaleciliği dediğimiz yeni şeyler de yok. Libero kaleci, ayakları iyi kaleci. Yani kaleci önce bir kurtarış yapsın.
Oyun kurucu kaleci.
Oyun kurucu kaleci, ayakları iyi kaleci. Ya kaleci <laughs> böyle video vardı. Neyse dağıtmayayım konuyu oradan. Ya önce bir düzgün kurtarış yapsın. Ayakları çözeriz. Yani tabii günümüzde artık futbol daha da değişti. Kaleciler bir forvet ya da bir orta sahadan daha fazla topla buluşuyor artık. Bu da çok değerli. Asist yapan kaleciler de türedi. Joe Hart'ta o çok yoktu. Zaten Guardiola o yüzden biraz yedi tabiri caizse. Üstüne bir sürü yok bravolar onlar bunlar geldi. En sonunda Ederson'la iyi anlaşmıştı ama Ederson da tabii gittikten sonra. Bilmiyorum, City için büyük bir efsanedir bence Joe Hart. O City şu an bulunduğu konumu Joe Hart'a borçlu bence.
Refleksten ziyade bir de yani o an karar mekanizması çok önemli kalecide. Şimdi yani bir adım öne mi atsam, bir adım geriye mi açılsam o an onu hem düşüneceksin hem de reflekslerini kontrol edeceksin. Yani kalecilik bence zaten saha içerisindeki diğer futbolculardan ayrı yere konulması gereken bir konum, mevki. Çünkü kalecinin konsantrasyonu düşük olduğunda ya da kalecinin konsantrasyonu yüksek olduğunda maç bambaşka noktalara gidebiliyor. Kalecilikte bir de artık sadece kurtarmak değil, işte maçı geriden oyun kurma anlayışı var ya Neuer'le birlikte gelen.
Tabii.
Artık hani bir savunma oyuncusu gibi. En önemli unsur yani kalecinin konsantrasyonu ne kadar iyi olursa maç o kadar o takım lehine ya iyi oluyor ya kötü oluyor.
Ya burada aslında Joe Hart İlgili en beğendiğim şeylerden biri nerede açılacağını, nerede açılmayacağını çok iyi bilen bir kaleci.
Hmm.
Aslında koyma sebeplerimden biri oydu. Çok riskli pozisyonlarda açılma kararı alabiliyor. Ya kimi kaleci der ki açıyı kapatayım, vuruş açısı daralsın ama Joe Hart çıkıyor.
Hı hı.
Daha açılmış halde yere yatmadan refleksle şutu çıkartıyor.
Hmm.
Bir kalecide bu çok değerli bir şey ve her kalecinin kolay yapabileceği bir şey de değil. Açılıp açılmama kararı çok zor bir karar. Çünkü zamanlamayı bir kaçırırsan saçma sapan bir gol de yedirebilirsin.
Rezil de olursun, vezir de.
Rezil de olursun ama muazzam bir vezir de olabilirsin.
Aynen. Üçgene basmış.
Üç kere <laughs> basmış. Sıradaki videomuz Şampiyonlar Ligi yine iki bin on beş yarı finalinden Münih'e karşı ikinci bir Ter Stegen vakası, Hayat Kurtarışları adlı çalışmamız.
Ay.
Ki zaten iki bin on beş Şampiyonlar Ligi'nin yüzde yetmişi Ter Stegen'in. Yani çok manyak bir performans sergilemişti.
Ter Stegen'den kurtulamadık ama ben sabaha kadar izlerim, problem yok.
Yani muazzam bir kurtarış. Yani
Üf. Bu arada o Bayern Münih'te Bayern Münih'ti yani. Yani yanılmıyorsam Robben Ribery zamanları.
Burada inanın, bu maçta inanılmaz bir kurtarışı var. Formalardan hatırladım.
topun gidebileceği en iyi yer abi. Topun gidebileceği en iyi yer. Yani ilk izlediğimiz pozisyon ve sonrasında üst üste yaptığı bu kurtarışlar yani inanılmaz. Yani Ter Stegen iki tane ayrı videosunu koymuşsun buraya. Ter Stegen'in zaten bu ne kadar önemli bir kaleci olduğunu gösteriyor ki yani bakar mısın?
A bak bu topu nasıl nasıl böyle kucaklayabiliyorsun, çelmiyorsun mesela. Olağanüstü bir kaleci ya. Olağanüstü yani. <laughs>
Geliyor mu? Uf. Ben bunları bak unutmuşum.
Hem çizgi üzerinden hem doksana giden top, yani inanılmaz refleksler gerçekten.
Ha bu, bu, bu. Uf. İşte biraz önce dediğim direkt eliyle kurtarıyor ya. Bu inanılmaz ve ters ayak ve çizgiden de çıkarıyor.
Ve ters ayakta kalarak.
Hani zaten gü-, yaptığı güzel bir yemeği bir de soslarla bilmem nelerle süslüyor. Kesinlikle.
Orada direkt de tabii birazcık yardımcı oluyor.
Aynen öyle. <laughs> Aynen öyle. Direkt de kalecilerin bazen kabusu oluyor. Şey çok kötü. Kurtardım sanıyorsun. Direğe çarpıyor, sana çarpıyor. Ya.
Şöyle o kurtarışta dikkat ettiysen kontrpiye düşüyor. Ters ayakta kalıyor ama yine de o refleksi gösteriyor. Yani aslında saha ve top vizyonunun, görüşünün ne kadar üst düzey bir kaleci olduğunu da bu birazcık anlatıyor. Yani ters ayakta yakalansa bile o refleksi gösterebiliyor. Ters ayaktan düşüp gidip tekrar bir kurtarış, ikinci kurtarışa yat kalk yapma çok zor bir şey.
Yani sen kaleci olduğun için daha iyi bilirsin.
Çok zor bir şey.
Ben buraya mesela bu kaleci kurtarışlarının arasına şeyi de koyardım. Sarıyer'de Hacı Osman <laughs> halı sahasında Osman Kağan'ın.
Ya bizden geçti ya. Eskiden yapıyorduk da kilo aldık, milo aldık.
Yok abi, ben e, sana karşı oynadım genelde zaten halı sahada.
Halı sahada zevkli.
Sana karşı oynadığımda gerçekten ya hadi abi artık falan dediğim çok oldu.
Ee, teveccühün diyeyim o zaman.
Estağfurullah.
Bu arada ben bu kurtarışı hiç görmemiştim. Şu an o yüzden ekstra etkilendim. Eğer ben benden tarihin en iyi kurtarışları videosu yapmam istenirse bir gün bunu alacağım. Bu aklıma yazdım bunu. Çok acayip bir şeymiş.
Hani Neuer, Almanya milli takımı, işte Neuer'in bir tekelleşmesi var. Başka kimse geçemez o kaleye. Ter Stegen performansı aslında daha iyiydi. Tam bir geçer mi Neuer yerine ilk on bir kalecisi olur mu diye konuşulduğu dönemlerde çok daha üstün performans sergiliyordu. Bu maçta bir de hani toprak toprağı gurbette severmiş. <laughs> Bayern Münih'e karşı Almanya'da bu performansla turu Barcelona'ya getirmesi de çok değerli bence.
Şimdi son videomuza geçiyoruz.
Hadi bakalım.
Aslında bunu bir numaraya koyma sebebim şuydu. Amerika'dan pek kaleci çıkmaz. Amerika'dan kaleci çıkar ama böyle kaleci çıkmaz.
Evet.
Kimi uluslardan stoper çıkmaz, kimi uluslardan forvet çıkmaz.
Doğru.
Amerika'dan da efsane kaleci en fazla ikidir.
Friedel, Tim Howard başka aklıma gelmiyor benim.
Yani böyle efsane olarak bir noktaya koyacağımız başka da gelmiyor.
Videoya geçmeden önce çok futbol fetişlerimden biridir. Çok fazla yetenekli futbolcu çıkaramayan ülkeler mesela Polonya'dır, Çek Cumhuriyeti'dir, Slovakya'dır, Slovenya'dır, Amerika'dır, Costa Rica'dır. Bir tane kaleci çıkarıyor. Real'e gidiyor, Everton'da adam kaç sene, on sene oynadı. Manchester United var, dur daha geçeceğiz. Hangi maç olduğunu da bilmiyorum ama.
Süperstar olarak diyorsan evet ama <clears throat> Çekler iyi atan çıkarıyor ya.
Öyle aklıma gelen ya, Petr Cech kadar bence ikonik hiçbir futbolcu Nedved de dahil çıkaramadı bence.
Tabii. Tabii tabii. Nedved de Nedved benim hastalığımdı.
Bence. Bilmiyorum. Hadi bakalım. Zaten.
Juventus'u sevdiren adamdır bana.
Kesinlikle. Ama Petr Cech çok ayrı bir. Onların da çok üstünde bence.
Evet.
Bence.
İkon.
Kesinlikle.
Tim Howard'ın iki bin on dört Dünya Kupası'nda Belçika'ya sergilemiş olduğu efsane performans, efsane kurtarışlar, bir rekor videosu diyeyim ben sana bu. Buradaki görüşlerini de çok merak ediyorum. Eğer bu maçı anlatıyor olsaydın nasıl bir ruh haline bürünürdün çok merak ediyorum.
Bu arada Dünya Kupalarında çıkan kaleci performansları da bence ekstra etkileyici oluyor. İşte Keylor Navas'lar, zamanında Tim Krul'un penaltı kurtarışları vesaire. Hep akılda yer ediyor. Merakla bekliyorum.
İzleyelim abi.
Bu maçta galiba rekor kırmıştı Tim Howard.
Evet, Tim Howard.
Yanlış hatırlamıyorsam. Öyle bir istatistik vardı.
Evet, güzel bir açı daraltımı. Spiker Martin Tyler bu arada, saygılar, severiz.
on kurtarış mı? on dört kurtarış mı?
De Bruyne'nin toy zamanları, kalesinde bir dev var. İşleri zor yani. Bak Belçika'nın altın jenerasyonu burada can çekişiyor.
Ayaklarıyla da çıkarıyor bak bak. Kel kaleci.
Ya bu maçta on altı kurtarış yapmıştı yanlış hatırlamıyorsam Tim Howard. İnanılmaz bir performans ortaya koymuştu. Bir kalecinin, ya bu bir rekor galiba. Dünya Kupası'nda bir rekor. on altı kurtarış gerçekten inanılmaz. Ama Belçika bu maçı iki bir kazanıyor. Yani öyle bir gerçek var.
on altı kurtarışla maç kaybetmek çok üzücü ya. Yüreğim dağlandı şu an.
Çok üzücü.
Tim Howard bu maç bittikten sonra ya hadi abi ya falan demiştir muhtemelen. İnanılmaz üzülmüştür. Kendi kariyerinin değil, dediğim gibi Dünya Kupası'nda bir kalecinin en fazla kurtarış yaptığı olay. Yani on altı kurtarış dile kolay ve hepsi de, yani şuraya bakar mısın, birbirinden zor kurtarışlar hepsi. İnanılmaz gerçekten.
Bu arada Howard bence diğerlerine göre daha kolay göstermiş kurtarışları. Aslında çok zor kurtarışlar yapıyor, bakar mısın? Ki Tim Howard sanırım yaklaşık iki metrelik bir boyu da var. Onun da etkisiyle sanki çok kolaymış, her gün evinde böyle toplar çıkarıyormuş gibi göstermiş. Yani bunu başka bir kaleci yapsa bence daha fiziksel olarak daha az gelişmiş, daha kısa boylu bir kaleci böyle kurtarışlar yapsa bence dünya gündemine oturur ama Tim Howard öyle günlük, öyle evde işte çocuğu tenis topu atıyormuş, onları böyle çıkarıyormuş gibi göstermiş. İnanılmaz bence.
Ve şöyle bir şey var. Ya bir maçta kaleci çok iyiyse takımın biraz hataları olduğu aşikardır.
E, tabii. O kadar iş düşüyorsa bir sıkıntı var belli ki.
Kalecinin konsantrasyonu ne kadar yüksek olursa ya da kalecinin konsantrasyonu ne kadar düşük olursa o takım o kadar iyi olur ya da kötü olur. Yani kaleci bir anda seni şaha da kaldırabilir. Sahadaki oyuncuları bir kurtarışıyla. Mert Günok'un kurtarışını hatırla. Nasıl takım gaza geldi bütün ülke.
Ahtapot musun?
<laughs> O da inanılmaz bir kurtarıştı. Mert'in kurtarışı.
Bazı özel kaleciler var. İşte Petr Cech'tir, Tim Howard'tır.
<laughs> Casillas'tır.
Casillas, o, o zaten yani İspanya'dan gırla futbolcu çıkıyor zaten ama Amerika dediğimizde kaç tane futbolcu sayabilirsin? Amerika Birleşik Devletleri futbol, onların tabiriyle soccer.
Amerika'da pişen.
Amerika'da pişen o anlamda. Çok fazla futbolcu gelmiyor. Tim Howard geliyor aklıma otomatikman. Kaleci geliyor. Çekya dendiğinde Nedved'den önce benim aklıma Petr Cech geliyor. Costa Rica diyoruz mesela. Keylor Navas geliyor aklıma. Polonya diyoruz. Szczesny geliyor. Yani Lewandowski tabii <laughs> daha o heh, nerede Ochoa nerede?
Meksika.
Nerede Ochoa? Bekliyorum.
Şimdi bunları seçebildik şimdilik.
<laughs> Ama Ter Stegen o kadar büyük bir yer kaplamış ki zaten.
Bir dahaki videolarda. Evet.
Yani diğerlerine fırsat gelmemiş.
Bir tık Ter Stegen sevgim olduğu için birazcık öyle oldu.
Ter Stegen sevilmez mi Allah aşkına? Ama Ochoa abi kusura bakma. <laughs> Ben özür diliyorum. <laughs> Ben kafamda oynattım o videoları, kurtarışları. Öyle kalecilerin de şöyle özellikleri oluyor. Normal herhangi bir takımda, sıradan bir takımda oynuyorlar genel olarak. İşte üç yiyor, dört yiyor her maç. Geleni geçeni kurtaramıyor diyelim. Bazı maçlar oluyor. Büyük maçlarda yemiyor gol.
Devleşiyor.
Devleşiyor. Sommer. O da böyle bir kaleci.
İşte kalenizde hiçbir zaman olmasını istemeyeceğiniz bir kaleci.
Ne? Dedim de finalde beş yedi o da.
<laughs> Olsun.
Aslına kadar olur.
Yani gerçekten Tim Howard burada, yani bu maç olmasaydı bu kadar bilinir miydi bu adam? Yine bilinirdi galiba ya.
Bilinirdi bilinirdi ya.
Yine bilinirdi galiba ama bu gerçekten hani bu maçı canlı izlemek isterdim. İzleyemedim. E, inanılmaz yani on altı kurtarış üst bir şey yani. İnanılmaz bir şey on altı kurtarış bir maçta. Ama işte Belçika'nın da iki bir kazanması yine o daha da evet gölge düşürdü.
Biraz gölge düşürebiliyor.
Yani tabii burada bir numaraya koymanı anlıyorum. Ee, on altı kurtarış ve inanılmaz kurtarışlar. Ama ben bir numaraya neyi koyardım desen bana?
Tahmin edeyim mi?
Evet.
Barthez.
Yok.
Kim?
yetmiş Dünya Kupası. Gordon Banks.
O çok eskiye gitti.
Çok eski ama yani her tarafta videoları falan dönüyor. Tabii ki biz izleyemedik. Yani yetmiş yılında benim babam doğmuştu. Ama o kurtarışı izlediğimde yani o Pele'nin o kafa vuruşu ve sonrasında o yerden seken top, Gordon Banks'ın son anda bileğini kaldırıp kurtarması falan inanılmazdı. René'nin yine Higuita'nın böyle akrep vuruşuyla kurtarışları falan var.
Aynen öyle. Bir Beşiktaşlı olarak daha çok aynen öyle.
Evet.
Bir şey vardı. Trabzonspor Göztepe maçı vardı. Beto vardı Göztepe'nin kalesinde o zaman. Çok severim. Ee, on kurtarış yapmıştı. sıfır sıfır bitmişti maç. Yani o kadar kurtarışın bir şeye değmesi lazım ya. Evine gidince kaleci bu maçı ben aldım abi, bu puanı ben aldım abi diyebilsin. Ben üzülüyorum böyle olunca.
Bireysel performans olarak tabii ki de çok muazzam bir olay bu olay. Ama hani maçı kaybettiğinde veya berabere bittiğinde performansa sence gölge düşüyor mu biraz?
Yani bence biraz düşüyor evet. Arka planda kalıyor. Ben anlatsam bu maçı muhtemelen ya çıldırırdım ya anlatırken. Benim bir maçım var. İki sene önce sanırım Panathinaikos P A O K. Fatih Hoca oradayken, Panathinaikos'tayken. Kupa yarı finali olması lazım. Hala YouTube'da bulabilirler. Bol severler, bizi izleyenler. Ben orada kendimi kaybettim. Penaltılarda yani hiç böyle kendimi kaybettiğimi hatırlamıyorum. Öyle bir anlatmışım ki Panathinaikos kalecisi, Polonyalı kaleci vardı. İsmini hatırlamıyorum şimdi. üç ya da dört penaltı kurtardı. Hepsini de muazzam kurtardı. Ben Yunan basınına çıktım. İşte çılgın Türk spikerin Panathinaikos aşkı gibi bir haber olmuş Yunan basınında. Muhtemelen aynısını yaşardım Timo Arnot'ta da.
O zaman sana çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Çok keyifliydi yine.
O zaman İbrahim çok teşekkür ederim geldiğin için.
Ne demek abi, ben teşekkür ederim.
Umarım eğlenmişsindir. İleride daha farklı videolarla, daha farklı top beşlerle yine burada olacağız.
Umarım izleyenler de eğlenir.
Umarım. Ben de aynı şeyi düşünüyorum.
Her zamanki gibi çok keyifli. Geçen video gibi eğlenceli. Bu sefer kaleciler üzerine güzel bir inceleme, güzel bir tepki videosu yaptık.
Ben de sana ve ekibine çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Ağzına sağlık. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Teşekkürler. Bu videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı,
Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.
Bıyıklarım ve ben yorumlarda sizi bekliyoruz.
O zaman kendine iyi bak. Görüşürüz.
Görüşürüz.